Aracınız VAG grubuysa ve vites kolları bu şekilde ise ekranında aracın şanzımanla alakalı arıza alıyorsanız o zaman bu videoyu çok iyi dinlemeniz lazım. Çünkü çok ciddi küçük tüyolar vereceğim. Şimdi bu görmüş olduğunuz vites kolları yeni nesillerde var sadece. Volkswagen, Audi gibi araçlarda farklı gösterebiliyor. İşte bu Audi grubuyken bu Volkswagen grubu. Burada vites nasıl değiştiriliyor? Yaklaş kabaca gösterelim. Arabayı parka almak için bir düğmeye basılıyor sadece. Ve mesela bu arabada start stop düğmesi de burada. Vites değiştirmek istersek buradan vites konumlarını bu şekilde ileri geri PRND olarak değiştirmemiz gerekiyor. Aynı durum, aynı hareket burada da mevcut. Burada yaparken burada led yanarken burada bu bölümde led yanıyor. Bu bilgiyi neden verdim? Çünkü araçların ekranında arıza görüldüğünde vitesle alakalı, şanzımanla alakalı arıza verildiğinde bu sistemin komple servise değiştiğini biliyoruz. Ki başınıza geldiğinde siz de bunu öğreniyor olacaksınız. Fakat bu sistem tamir edilebiliyor. Peki bu arıza neden yaşanıyor? Çok küçük bir teknik detay vereceğim. Sonrasında herkes bunu biliyor olacak. Eski nesil Volkswagen grubu araçlarda burada bir tane düğme var. Buna bastığımızda arabadaki PRND'yi ileri geri oynatarak bir halatı yönetiyoruz. Yani bunun alt tarafı bir mekanik malzeme. Sonrasında şanzımana doğru ilerleyen bir durum var. Bu görmüş olduğunuz parça vites halatı diye geçiyor. Eski nesil arabalarda vitesi ileri geri oynattığımızda bu halatın uç kısmı ileri geri bizle beraber ilerliyor. Yani vitesi park, geri, boş ya da drive modunu almak için ileri geri hareketleriyle, bunun hareketiyle biz bu halatı oynatmış oluyoruz. Fakat yeni nesillerde süreç biraz daha farklı. Burada görüldüğü üzere vitesi park geri yapsak da bununla alakalı hiçbir yerde bir mekanik bağlantı mevcut değil. Mesela burada bir soket, bir soket daha, karşısında bir soket daha var. Burada biz oynattığımızda elektronik bir sinyalle, bir iletiyle bir veri iletiyoruz. Aynı durum bunda da söz konusu. İlettiğimizde buradaki sisteme geliyor. Buradaki sistemden yönetilerek arabanın vites halatları ileri geri hareket ettiriliyor. Şimdi bu bilgiyi size neden verdim? Eğer buradaki veri aktarılamazsa, burada bir sorun oluşursa o zaman ne oluyor? Arabada şanzımanda arıza ikazları veriyor. Buradaki asli sorunun sebebi burada bir izolasyon sorunun oluşması. Yani sıvı izolasyonu sağlanamazsa ileti olmaz. İleti zayıf olursa arızaya düşebilir. Zaten komple arızaya düştüğünde, yani son haddeye geldiği zaman o zaman ne oluyor? Son haddeye geldiğinde araba artık arıza moduna düştüğü için hareket ettirilemez, vites değiştirilemez moda geliyor. Peki bu neden yaşanıyor? Şöyle kabaca göstereyim, ışığı alayım biraz daha. Şimdi burada bakın vitesi oynattığımda burada bir sıvı teması var. Görüyor musunuz şu kısımda? Odaklayabildim mi?
Hı hı.
Renk farkı da. Elime dokunuyorum. Burası şu an yapış yapış. Bunun sebebi ne? Burada demek ki bir sıvı teması var. Buraya bir şekilde bir şey dökülmüş. İçeriye sıvı teması olduğunda buradaki durumlarda ne yaşanıyor?
Temassızlık ya da izolasyon sorunu yaşanıyor. Şimdi bu arıza niye oluyor? Kabaca onu anlatayım ben size. Bu arızanın sebebi, başımıza gelenleri söylüyorum. Bu grup araçların neredeyse tamamında bir sunroof var. Sunroof yukarıdan açık kalabiliyor. Havalandırmayı açık bırakılabiliyor. Oradan yağmur damlaları vesaire gelip de tam bunun üzerine yukarıdan inebiliyor ve burada izolasyon sorununa sebebiyet verebiliyor. Bir diğer durum, işte yeme içme sırasında, araç yıkanma sırasında eğer buraya sıvı temas çok fazla olursa bu gibi arızaların da habercisi olmuş oluyor. Bu bilgiyi size neden veriyorum? Aslında tamirattan önce acaba tamir edilebilir mi sorusundan önce bu nasıl bozulmazı bilmeniz lazım. Bozulmaması için almanız gereken önlemler çok basit. Burayla alakalı sıvı izolasyonu sağlarsanız sistemsel olarak ilerleyen zamanda şanzımanla alakalı benzer mekanik problemi yaşamıyor olursunuz. Ve ya da bununla alakalı sorun yaşamıyor olursunuz. Burası şanzımanın kendisi değil, burası sadece vites konum şartelleriyle alakalı olan kısım. O yüzden bu bilgiyi size vermekte fayda gördüğüm için küçük bir bilgilendirme videosu çekeyim istedim. Bunu da komple değiştirmenize gerek yok. Benzer arızaları yaşıyorsanız servisimizden gelip ücretsiz check-up yaptırabilirsiniz ki biz de bu sistemlerin tümünün tamiratlarını servisimizde yapabiliyoruz. Takip için teşekkürler. Bakımdayız.com.